Evet, bu videoda biraz size iş güvenliğini etkinleştiren sistemlerden, süreçlerden bahsetmek istiyorum. Dönüşen Adam İş Güvenliği Danışmanlık firmasının danışmanlarından biri olarak dünyada bu konuda itibarı yüksek BST, Behavioral Science Technologies firmasının BST isimli iş güvenliği danışmanlık firmasının biliyorsunuz Türkiye temsilcisiyiz Dönüşen Adam olarak. Ben de Dönüşen Adam danışmanlarından biriyim. Sizlerle bu küçük videoda iş güvenliğini etkinleştiren sistemlerden biraz bahsetmek istiyorum. İş güvenliğini etkinleştiren sistemler bir iş yerinde çalışma arayüzü tabir ettiğimiz çalışma ortamında meydana gelen maruziyetleri en iyi şekilde kontrol etmek amacıyla devreye aldığımız uygulamaları ifade ediyor. Yani iş güvenliği departmanları olarak, iş güvenliği uzmanları, iş güvenliği yöneticileri, iş güvenliği fonksiyonu olarak iş güvenliğini etkinleştiren sistemler, yani direkt İSG süreçleri vasıtasıyla bu kontrolü gerçekleştirmeyi sağlıyoruz. Bunlar neler derseniz, başta tabii ki tehlikelerin belirlenmesi ve bertarafı geliyor. Mesela risk değerlendirme yapmak. Risk değerlendirmeler yapıyoruz iş yerlerimizde. Tehlike analizleri yapıyoruz. İş analizleri yapıyoruz. Bütün bunlar tehlikeleri belirlemek ve bertaraf etmek için. Daha sonra ikinci olarak beceri, bilgi ve eğitim geliyor. Yani çalışanların becerilerini yükseltmeye çalışıyoruz. Bilgi birikimlerini yükseltmeye çalışıyoruz. Eğitimler verdiriyoruz. İş güvenliği eğitimleri verdiriyoruz. Yöneticilere de, çalışanlara da, taşeron personeline de onların becerilerini arttırmaya çalışıyoruz. Bunlar var. Bunlar da iş güvenliğini etkinleştiren süreçler. Bir başkası politikalar ve standartlar. İş güvenliği politikası yazıyoruz. Bunu devreye sokuyoruz, yayınlıyoruz. Tarafların bunlarla ilgili bilgilenmesini sağlıyoruz. Prosedürler, talimatlar yazıyoruz. Bunları güncelliyoruz. Bunlar da bu tarz süreçler. Ve en sonunda maruziyet azaltma mekanizmalarından bahsedebiliriz. İş güvenliğini etkinleştirmek amacıyla maruziyeti azaltacak mekanizmalar kuruyoruz. Örneğin iş izni sistemi kuruyoruz. İş izni sistemi kurarak tehlikeli işlerden önce tehlikeli işlerin izne tabi olmasını getiriyoruz çalışma arayüzüne ve böylece maruziyeti azaltmaya çalışıyoruz. Veya etiketleme, kilitleme EKET sistemi de bir maruziyet azaltma mekanizması veya bir davranışsal süreç, bir davranış odaklı güvenlik yönetimi gibi bir sistem kuruyorsanız, bunlar da hep iş güvenliğini etkinleştiren sistemlerdir ve İSG fonksiyonu bir iş yerindeki bu tarz şeylerle uğraşarak hep maruziyetleri kontrol altında tutmak ister, kontrol altına almayı amaçlar. Yeterli midir? Bunu başka videolarda tartışırız. Bu küçük videoda sadece iş güvenliğini direkt etkileyen süreçlerden biraz bahsetmek istedik. Sizin de bu konuda yorumlarınız varsa bu videonun altındaki çeşitli yorumlar kısmına çeşitli yorumlar var orada. Siz de lütfen yorumlarınızı ekleyin. Görüşmek üzere.